Hazır mıyız? Herkese iyi akşamlar. Hocamız maç sonu değerlendirmesi yapacak.
Evet, bugün e, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. E, tabii ki de istemediğimiz bir skorla karşı karşıyayız. Oyunun genelinde aslında baktığınızda tabii ki de hani yüzde yetmişe yüzde otuz civarında bir toplu oynama. Ancak tabii bu çok fazla şeyi değiştirmiyor. E, bizim özellikle orta sahada yaptığımız e, basit top kayıpları tabii ki de aslında e, maçın gidişatını belirledi. E, bizi daha çok üzen şey rakibin özellikle duran toplarda çok etkili olduğunu düşünüyorduk, biliyorduk. Çünkü duran topları iyi kullanan oyuncuları e, ve bunları sonuçlandırmaya çalışan etkili, size'lı e, oyunculara sahipler. Bunu aslında önlem almıştık ama önlem aldığımız taraftan iki tane gol yemek, iki tane duran toptan gol yemek tabii ki de bizim adımıza üzücü. Ki Gaziantep'in maça iyi başlayacağını biliyorduk çünkü çok ciddi puana ihtiyaçları var. Ee, bizim de aynı şekilde aslında bizim de hedeflerimiz doğrultusunda bizim de puanlara ihtiyacımız var. Ki her maçı galibiyet için oynuyoruz, galibiyet için çıkıyoruz. Siz de biliyorsunuz ki hani e, Gaziantep deplasmanı ya da e, Fenerbahçe Galatasaray deplasmanı bizim için çok fark etmiyor. Biz e, tüm maçlara kazanmak için çıkıyoruz. Bunun için oynuyoruz. Bunun için mücadele veriyoruz. E tabi oyuncu profiline baktığınız zaman da geçiş hücumunu çok etkili oynayan e, Kasımpaşa takımı genel sezon itibarına baktığımızda özellikle ikinci bölgeden üçüncü bölgeye ciddi hücum geçişleri yapabilen önde keskin oyunculara sahip. E, merkez orta sahada da çok çabuk e, savunma arkasına attığımız toplarla sonuca gittiğimiz birçok maç yaşadık. Ancak bizim e, handikapımız tabii ki de e, kapalı savunma ve e, kapalı savunmaya set hücumu yaparken ciddi problemlerimiz var ki bu istatistiklerde ne kadar e, ön bölgede en fazla top kazanan takımlardan bir tanesi olsak da, en fazla top kazanan oyunculara sahip olsak da ancak bununla birlikte en çok da top kaybeden takımlardan bir tanesiyiz. Bu da aslında maçı e, genel anlamda özetliyor. Dediğim gibi e, bizim her maç, her oynadığımız maç, her yaptığımız antrenman amacımız hem oyunu, hem oyuncuları, hem kendimizi geliştirmek. Tabii ki kazanırken de bir şeyler öğreniyoruz, kendimizi geliştiriyoruz. Ancak e, kaybederken de kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Kaybederken de bazı şeyleri kazanmayı öğreniyoruz. Yani öğrenmek de zorundayız. Bir şeyleri düzeltme adına. Bunun için de biraz önce söylediğim gibi set hücumunu çok iyi yapabiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü artık herkes biliyor Kasımpaşa takımının ciddi şekilde hızlı hücum gerçekleştirdiğini, ligin en çok gol atan takımlardan bir tanesi olduğunu. Ancak hem set hücumunu çok iyi yapıp hem de savunma yapan takımlara karşı üçüncü bölgeyi çok iyi oynamak tabii ki de çok mümkün olmuyor. Biraz bütçelerle de alakalı tabii ki de. Yani hem İkinci bölgeden üçüncü bölgeye çok hızlı hücum edip hem sonuçlandırabilen oyuncu grubunun aynı zamanda set hücumunu da çok iyi oynaması, takım olarak çok iyi oynaması çok mümkün olmuyor tabii ki de. O biraz oyuncu profilleriyle de aslında örtüşüyor. Ama e, biz mücadele etmeye devam edeceğiz son maça kadar. E, kendi oyunumuzu en iyi şekilde geliştirip e, ligin sonunu getirmek istiyoruz. E, Gaziantep takımını da, Selçuk Hoca'yı da, ekibini de tebrik ediyorum galibiyetlerinden dolayı. E, bizim de bu mağlubiyetten ders alıp e, kendimizi geliştirmeye devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Ben teşekkür ederim.